Formen Motors kanalından herkese merhabalar. Audi aracımızın motorunu dışarı çıkarttık arkadaşlar. Güneşli bir hava var ve motorumuz biraz güneşleniyor. Kendine geldikten sonra motor montajını gerçekleştireceğiz. Tabi bu işin esprisi, motoru niye kapının önüne çıkarttık hemen sizlere paylaşacağım. Motorumuzun şu gördüğünüz kısımları, daha doğrusu şanzımanın gördüğünüz gibi yağ kaçağı mevcut, uzun yıllardır bu şekilde kullanılmış ve bizler bunu yıkayacağız. O şekilde montajını gerçekleştireceğiz. Ortalama bin kilometrede bir litre motor yağı yakan motorumuz arkadaşlar. Ve bugün montajını gerçekleştiriyoruz. Detaylı videosu YouTube kanalımızda olacak. Sizler de izlemek isterseniz Formen Motors'u ziyaret edebilirsiniz.